Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok hafif sütlü bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz üç elmamız var, orta boy büyüklüğünde. Bir bardak e, öğütülmüş fındığımız var. Bir paket bisküvimiz var. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Ondan sonra muhallebisi için üç bardak sütümüz var. Bir çay bardağı şekerimiz var. iki kaşık unumuz var arkadaşlar. Hem elmaları soyup rendelemeyle başlayalım arkadaşlar işe. Evet arkadaşlar, elmalarımızı soyduk, rendeledik. Şimdi bisküvisini kırıp ekliyoruz. Küçük küçük yapıyoruz. Şimdi öğütülmüş fındığımızı koyuyoruz. Şöyle ve yoğuruyoruz arkadaşlar. Eritmiş olduğumuz tereyağını da ekledik arkadaşlar. Ve iyice yoğuruyoruz. Hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Arkadaşlar ben biraz tarçın da eklemek istiyorum. Çok az, bir çay kaşığı kadar tarçın da ekliyorum. Evet arkadaşlar, elimizi hafif ıslatıyoruz arkadaşlar. Ve küçük küçük toplar yapmaya başlıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz. Şöyle. Bir ceviz büyüklüğü kadar. Ve borcamızın içine yerleştiriyoruz. Islattık. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopardık ve yuvarlıyoruz. Bu işlemi devam ettiriyoruz böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazır toplarımız. Şimdi onları muhallebimizi yapana kadar buzdolabına atacağız arkadaşlar, dinlensin diye. Şimdi arkadaşlar muhallebiye geçtik. Muhallebimizi yapmaya şekerimizi koyduk. Unumuzu koyduk. Ve karıştırıyoruz arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ne oldu anneciğim?
Valla.
Onu yaptım.
Valla kızım. Sen ne yedin?
Ben kapısıydı.
Karpuz yedin.
Evet.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynayana kadar çırpıyoruz. Çırpmayı hiç bırakmıyoruz. Hemen dibi tutuyor yoksa. Evet, çırpmadan kolum yoruldu. Devreye kızım girdi. Kızım çırpıyor. Aferin kızım. Yap anneciğim. Çırp çırp çırp. Aferin. Oy maşallah. Ah, çok güzel. Çok güzel kızım, yap. Durma durma.
Hı?
Durma. Yap.
Ne yapıyor?
Yap. Aferin. Ne yapıyorsun?
Ses yapıyor.
Tıs tıs yapıyor. <laughs> Aferin. Oy maşallah. Oy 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 oy.
E bakacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi.
Sen de yapıyor.
Maşallah. Evet arkadaşlar. <laughs> Söyle bakayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
<laughs> Evet arkadaşlar, muhallebimiz kaynadı. Şimdi bir çay kaşığı tereyağı ve vanilyamızı da koyup ocaktan indiriyoruz. Şu an ocağımız kapalı. Evet, şunu da döküyoruz. Ve şimdi arkadaşlar muhallebimiz ılıyana kadar karıştırıyoruz. Yani muhallebiyi soğutacağız, ılıtacağız. Öyle e, toplarımızın üstüne dökeceğiz. Sıcak sıcak dökmeyeceğiz. Hiç karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Kaymak tutmasın diye. Ilıyana kadar böyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz ılıdı. Şimdi üstlerine gezdiriyoruz. Toplarımız da yaklaşık on on beş dakikadır dolapta. Evet arkadaşlar, şimdi dolaba tekrar atıyoruz. Bu sefer muhallebi dinlenecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben de süsledim. Birkaç saat sonra çıkardım dolaptan. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi kesip hemen size göstereceğim arkadaşlar kıvamını.
Görüyorsunuz arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz. İçini gerçekten çok güzel.